Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için iki adet deneme hazırladım. yedinci ve sekizinci denemelerimizi çözeceğiz hep birlikte. Ona geçmeden önce e, bu denemelerimizin ve diğer videolarımızın da devamı gelecek. Onları da kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone ol butonuna tıklayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar ki videoyu yüklediğimde hemen haberiniz olsun diyorum ve sorularımı incelemeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz yine kovid on dokuzla ilgili bir soru olacak. kovid on dokuza karşı dünyada ilk defa Türk ışını tedavisi hangi şehirde uygulanmıştır? Sorumuzun cevabı Diyarbakır olacak. iki bin yirmi yılında birer gün arayla yaşanan çığ felaketi hangi ilimizde meydana gelmiştir? Arkadaşlar, birer gün arayla yaşanan çığ felaketi Van'da meydana gelmişti. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı Van olacak. Ölüm meleği adını verdikleri on bir milyon yıllık dinozor fosili bulunan ülke hangisidir? Arkadaşlar, on bir milyon yıllık dinozor fosilinin bulunduğu ülke Kanada'dır. Yani B seçeneğini işaretliyoruz. Aziz Sancar bursunu kazanan ilk Türk bilim insanı kimdir? Arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı Nazlı Değer olacak. Saadet Yüncü kimdi? Mars çalışmalarına kabul edilen mimarımız. Feryal Özel, NASA'da görevli olan ve ilk kara deliğin fotoğraflanmasında yer alan iki yüz bilim insanı arasında yer alan bilim insanımız. Saadet Yüksel, iki bin on dokuzda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne seçilen Türk üyemiz ve İvet Bahar ise Amerikan Ulusal Bilimler Akademisi üyeliğine seçilen ilk kadın Türk bilim insanımızdı. Yani Aziz Sancar bursunu kazanan ilk Türk bilim insanı Nazlı Değer'dir diyoruz. Temel Reis ve Tom Jerry çizgi filmlerinin tasarlayıcısı olan Nisan iki bin yirmide doksan beş yaşında yaşamını yitiren Oscar'lı sanatçı kimdir? Arkadaşlar, bahsettiğimiz kişi E seçeneğinde yer alan gene Date olacak. Geliyoruz son sorumuza. Ayasofya hakkında bin dokuz yüz otuz dört yılında verilen karar hangi kurum tarafından iptal edilmiştir? Arkadaşlar, kararın iptal edildiği kurum Danıştay'dır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, yedinci denememizi bitirdik. Hızımızı kesmeden sekizinci denememizdeki soruları görelim. iki bin yirmi yılında açılan Ilısu Barajı hangi nehir üzerinde kurulmuştur? Arkadaşlar, bahsettiğimiz Ilısu Barajı Dicle Nehri üzerinde kurulmuştu. Hatta daha sonra bu baraja Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun ismi verilmişti. Bunu da hatırlayalım.
iki bin on dokuz Ekim ayında keşfedilen yeni uydusuyla Jüpiter'i geçerek en fazla uydusu olan gezegen hangisidir? Arkadaşlar bahsettiğimiz gezegen Satürn olacak. Keşfedilen yirmi yeni uydusuyla birlikte uydu sayısını seksen ikiye çıkartıp yetmiş dokuz uyduya sahip olan Jüpiter'i geride bırakmıştır Satürn. NASA tarafından uzayda yetiştirilen ilk çiçeğin adı nedir? Arkadaşlar bahsettiğimiz çiçek Zinya yani kirli hanım çiçeği. Karacaoğlan çiğdemi Osmaniye'de keşfedilen endemik bir bitkiydi. Yünlü gelin iki bin yirmi yılında yine Denizli'de keşfedilen bir endemik bitki. Polysium Asia minoris ise e, Küre Dağları'nda keşfedilen endemik bir bitki türüydü. Keltepe çiğdemi ise iki bin yirmide Kocaeli'de yine keşfedilen endemik bir bitkiydi. Ama NASA tarafından uzayda yetiştirilen ilk çiçek zinya çiçeği diyoruz. Geliyoruz dördüncü sorumuza. Türkiye'nin ilk milli silahlı drone sisteminin adı nedir? Arkadaşlar Türkiye'nin ilk milli silahlı drone sisteminin adı Songar olacak. Tulpar hafif ve yüksek güvenlikli tankın ismiydi. SOM yeni nesil seyir füzemizin adıydı. Sungur ilk yerli hava savunma sistemimizin adıydı ve Umtaş ise ilk yerli uzun menzilli tank savar füzesinin ismiydi. Yani bu sorumuzun cevabı da Songar diyoruz. iki bin yirmi yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanlığı'na kim seçilmiştir? Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanlığı'na Volkan Bozkır seçilmiştir arkadaşlar. Ee, diğerlerini de kısaca bir hatırlayalım isterseniz. Antonio Guterres Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği görevini yürütüyor. Zühtü Arslan Anayasa Mahkemesi Başkanı, Charles Michel Avrupa Birliği Konseyi Başkanı, Jens Stoltenberg ise NATO Genel Sekreteridir. Yani sorumuzun cevabı Volkan Bozkır olacak. Ve geliyoruz son sorumuza. iki bin on dokuz yılında hayatını kaybeden Türk Edebiyatı'nda Kudüs şairi olarak bilinen yazar kimdir? Arkadaşlar Kudüs şairi olarak bilinen ve iki bin on dokuzda yaşamını yitiren, e, yazarımız Nuri Pakdil'dir diyoruz. E, Fuat Başar, Ahmet Yaşar Ocak ve Doğan Kuban Cumhurbaşkanlığı iki bin on dokuz Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde çeşitli alanlarda ödül almış kişiler arkadaşlar. Peki Hayrettin Karaca kimdi arkadaşlar? Kısaca onu da bir hatırlayalım. Hayrettin Karaca, Tema Vakfı kurucu onursal başkanı ve aynı zamanda Toprak Dede lakabıyla biliniyordu ve iki bin yirmi yılında o da vefat etmişti. Yani sorumuzun cevabı Nuri Pakdil olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İki adet deneme çözdük. Faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bundan sonra gelecek olan videolarımı da kaçırmak istemiyorsanız ve hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.